Çok değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyiciler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Azerbaycan'ın sabrı tamamen tükendi. on beş bin askeri sınıra gönderdi. Kıymetli takipçilerimiz, Can Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan son dakika bir açıklama yapıldı. Yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in onayladığı plana göre on altı Mayıs tarihinde Azerbaycan dev bir tatbikat yapacak. Kıymetli takipçilerimiz, on beş bin askerin görev yapacağı bu tatbikatta yaklaşık üç yüz tank, zırhlı araçlar, dört yüz farklı füze, top sistemi, elli uçak, helikopterle insansız hava araçları yer alacak. Değerli takipçilerimiz, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre yapılacak bu tatbikatta birliklerin savaşa hazır duruma getirilmesine, muharebe koordinasyonu, Azerbaycan askerlerinin olası bir savaş durumunda hazır olması sağlanacak. Terörist gruplar, yasa dışı silahlı çetelerle beraber her türlü mücadele eğitimlerinin verileceği bu tatbikat yirmi Mayıs tarihine kadar devam edecek. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Ermenistan sınırlarımızı ihlal etmeye devam ediyor. Can Azerbaycan'ın yaptığı bu hamleyle beraber Ermenistan'ı büyük bir korku sardı. Kanla aldığımız toprakları ancak kanla geri vereceğiz. Ermenistan'a ve destekçilerine hiçbir zaman papuç bırakmayacağız. Allah Türkiye yar olsun. Yüce Mevla kardeşliğimizi daim etsin. Değerli dostlar, bir sonraki videomuzda buluşmak duasıyla. Hoşça kalın.